Burada tabii Kayserimizin yani bu konudaki ünü, şanı, şöhreti belli. Daha dün bir bakanımız buradaydı, Kayseri'deydi. Sayın e, Belediye Başkanımız ondan para istedikçe, işte burada e, atletizm pisti için para lazım, işte yurt için para lazım dedikçe, siz Kayserisiniz, Kayseri'de nasıl olsa burada sizin zenginleriniz var, hayırseverleriniz var, siz halledersiniz diye bize cevap verdi. Para verme konusunda, ödenek sağlamak konusunda. Kayseri'nin gerçekten bu hamiyetperver, yardımsever insanlar, hayırsever insanlar bizim iftiharımızdır. Kayserimizin iftiharıdır, Kayserimizin izzetidir, şerefidir. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aramızda olanlara sağlık, sıhhat içinde uzun ömürler diliyoruz. Aramızdan ayrılanlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Efendim şükranla kendilerini yad ediyoruz. Bir toplumun dizaynında, çalışmasında, eğitiminde, gelişmesinde en önemli konu sağlıklı toplum yetiştirmek. Sağlıklı, önce sağlıklı. İnsan ruh ve bedenden ibaret. Ruh sağlığı, beden sağlığı. Bunun için çalışmak lazım. Bunun için gayret göstermek lazım. Ancak bu her zaman mümkün olmuyor. Biz ne kadar tedbir alırsak alalım, hastalıktan, dertten, kandan, kasavetten uzak bir toplum yetiştirmeye şu veya bu şekilde dertle, hastalıkla, belayla, musibetle karşılaşıyoruz. Bunun için de sağlıklı toplum çalışmamız esas olmakla beraber, ruh ve beden sağlığı esas olmakla beraber hastalıklarla, sorunlarla karşılaşabileceğimizi de bilmemiz lazım. Bir taraf hayatın doğal akışı her zaman devam etmiyor. Hayat her zaman planladığımız şekilde gitmiyor. Bir taraftan depremler, bir taraftan sel, bir taraftan yangın, bir taraftan hastalık, Covid vesaire, bir taraftan da bu Netanyahu, Siyonazi, Netanyahu çetesi gibi insanların başına bela olan, musibet olan alçaklarla toplum karşılaşıyor. Bu durumlara karşı tedbirli olabilmek bakımından biz eğitim, öğretim çalışmalarımızı sürdürürken diğer taraftan da insanlarımızı yetiştirirken diğer taraftan da burada devlet olarak, millet olarak mutlaka bunlara karşı tedbir almamız lazım. Bunlardan bir tanesi de bu sağlık konusunda hastaneler, sağlık merkezleri. Arkadaşlar burada tabii Sayın Başkanımız da büyük bir ferasetle ve e, dirayetle ifade ettiler. Bazı problemlerimiz var. Bu nedenle devlet her tarafa yetişemiyor. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Zaten bizim vakıflar medeniyeti olmamızın da temelinde yatan bu şey hayırseverlik duygusu. Her şey Osmanlı zamanında, geçmiş tarihimizde her şey devlet tarafından yapılmadı. Milletimizin içinde hali vakti yerinde olanlar, müsait olanlar da bunları gerçekleştirdiler. Nitekim Kayseri'de bunun çok örneğini görüyoruz. Ve gerçekten biz buraya geldiğimizde Kayseri'de, Kayseri'deki yapılan çalışmalar birbiri ardına, Koca Sinan'da, Melik Gazi'de, Hacılar'da, Talas'ta sürekli hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla yapılan eserler var.
Ben belediye başkanlarımızı bir kez daha Büyükşehir başta olmak üzere bütün belediye başkanlarımızı kutluyorum. Gerçekten canhıraş bir şekilde çalışma yapılmak suretiyle vatandaşımızın dertlerine çare bulmak. Sadece hastane meselesi değil, her konuda çare bulmak için gayret gösteriliyor ve orada çok güzel belediye, devletle vatandaş arasında işbirliği kendisini gösteriyor. Bunun için ne kadar Kayseri olarak övünsek azdır.
Bir nörolog gözüyle hakikaten bu alanda bir eksikliği hissettiğimizi, hissettiğimizi biliyorum. Ve bu konuda da daha önceden de konuştuğumuzun çabalarının olduğunu da herkes biliyor. Ancak bazı konularda insanın aklı eriyor ama gücü yetmeyebiliyor. Ya da ona ayıracak kaynak e, bulmakta belki zorlanıyor. Çünkü toplumun ya da şehrin daha öncelikli konuları söz konusu olabiliyor. Fakat bu da tam insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle hayata geçirmesi gereken önemli konulardan biri. Elbette hasta hastalığını çeker ama en önemlisi başındaki sosyal problemle ona bakanların konumu, durumu ve şartları. Onu çok daha önemsiyoruz. Hastamızla ilgili gerekli çalışmalar yaparken başındaki insanların sosyal problemlerini asla göz ardı edemez idik. Bu açıdan da elbette hastane boyutunda olsa çok daha iyi olur. Ama takdir edersiniz ki hastane boyutunda olan projenin hem maliyet açısından hem sorumluluk açısından büyük boyutu vardır. Ama sosyal sorumluluk bağlamında günübirlik Alzheimer'la ilgili insanların yükünü hafifletmek, başındaki dostlarımızın sıkıntısını paylaşmak adına sabah e, bu çalışmamızı yapıp alıp akşam da evine teslim etmek suretiyle o insanların sosyal hayatına e, adeta zenginlik kazandırmak adına bir proje. Çok önemsiyoruz. Üzerinde çok duruyoruz. Çok titriyoruz. Çünkü bunun içerisinde o büyüklerimize öf bile demeyecek ve o nezakette onlara davranacak personele çok büyük ihtiyaç var.